Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nar gibi kızarmış, içi yumuşacık, dışı çıtır, büyük küçük herkesin severek tüketeceği bu lezzetli patates köftesini denemelisiniz. Evde bulunan malzemelerle kolayca hazırlayabileceğiniz tarifime hemen geçelim. Patateslerimizi yumuşayıncaya kadar kaynattıktan sonra suyunu süzelim. Ilınan patateslerimizin daha sonra kabuklarını soyup elimizle hafiften ezdirerek uygun bir kaba aldıktan sonra iç malzemelerimizi ekleyip kıvam alana kadar iyice yoğuralım. Köfte harcımızı yarım saat buzdolabında dinlendirelim. Bu sırada köftelerimizi bulamak için unlu karışımımızı hazırlayalım. Süre sonunda harcımızdan yumurta büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayalım. Köftelerimizi unlu karışımımıza buladıktan sonra kızgın yağda her iki tarafını da tamamen kızartalım. Kızaran köftelerimizi kağıt havlu serili bir tabağa alıp fazla yağsını çektirelim. Köftelerimiz servise hazır. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.